Atla.
Nereye?
Fark eder mi?
Fark eder. Ne kadar uzak o kadar iyi.
Hı. O zaman benimle gelmen lazım.
Baba.
Bu gece gidiyorum.
Yani bu şimdi böyle mi söylenir yani? Abi sağda durabilir misin sana zahmet?
Hayır abicim, devam edelim lütfen.
Yok yok abi.
Bir karar verin.
Tamam abi dur sağda. Dur abi ne kadar? Dur.
Kerem ya.
Hayır.
Ya. Şu havaya bak ya. Niye durduruyorsun ya Kerem? Bu havada ben nasıl bulacağım taksi?
Ne yapıyorsun sen?
Taksi arıyorum. Ne yapacağım başka?
Onu demiyorum. Gidecek misin?
Başka çarem yok.
Nasıl?
Ne nasıl?
Nasıl başka çaren olmaz ya? Nasıl olmaz?
Öyle çünkü. Babam öyle istiyorsa öyle demek.
Korkuyorsun sen. Korktuğun için de adım atamıyorsun. Başka peki?
Ne başka?
Başka neden korkuyorsun?
Bilmem.
Tamam. Tamam bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya?
Ya sen köpek mesela.
Yani evet. Ben çok korkarım. Çocukluğumdan beri hiç dokunmadım mesela. Yani hiç dokunmadım o zamandan beri.
İyi tamam o zaman.
Ne yapıyorsun?
Al bakalım.
Nesi güzel bunun?
Sana güzel bir veda hediyesi hazırlıyorum. Sen bize bir taksi çağırsana.